Mesela Avrupa Birliği e, ilk başta hakikaten ben çok isabetli gördüm Avrupa Birliği.
Hı hı.
Ben fikir özgürlüğü olur diye düşündüm.
Tabii tartışılır, gündeme gelir.
E, çok tabii rahat, o özgür ortam olur. Hatta istediği gibi konuşur. Çok medeni bir ortam olur zannettim. Bir de baktım ki olay hiç öyle değil.
Hı hı.
Avrupa Birliği İslam dinini kökten silmek için çok güçlü bir müessese haline dönüştürülmüş. Yani çok daha güçlü. Onun için e, ben şu anda şu bakış açımdan Avrupa Birliği'ne kesin karşıyım artık. Yani daha tabii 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 ben yani Avrupa Birliği'nin dişlerini gördükten sonra bu oyuncu yönünü ve bu karanlık yönünü gördükten sonra kesinlikle karşıyım.
Bu raddeden sonra diyorsunuz artık.
Nereden sonra hocam? Çünkü bu senenin başında Fransa'daki olayla ilgili olarak Fransız gazetecileriyle yaptığınız bir basın toplantısında Avrupa Birliği'ni destekleyen ifadeler kullandığınız bu son sizin kitap dolayısıyla çıkan tartışmalardan sonra mı fikriniz değişti?
Evet. O bir yönü, hayır o değil. Ee, asıl e, İslamiyet'in ve Kur'an'ın e, yapısı hakkında, e, özellikle Kur'an'ın ortadan kaldırılması hakkında Avrupalıların samimi beyanları var. E, mesela Kur'an'ın yasaklanması. E, bu aslında bir test edilmeydi, Müslümanların test edilmesiydi. Ne diyorlar gibisinden.
Hı hı.
Bu testleri Müslümanlar alelade bir olay olarak görüyorlar. Halbuki değil. Bu ileride yapılacak olayların ilk e, test kıvılcımları oluyor. Test olaylardır bunlar. Mesela bir karikatür krizi.
Evet.
Bu da bir testtir. Yani ne olacak acaba? Yani çünkü İslam dinine, e, Hazreti Peygamber'e e, sallallahu aleyhi ve selleme yönelik ağır ve galiz ifadelerle biliyorsunuz saldırdılar. E, bunların bu şahısları incelediğimizde hepsinin Darwinist olduğunu görüyoruz. Ve hepsinin sosyalist eğilimli, hatta doğrudan Marksist ve komünist olduklarını görüyoruz.
Hı.
E, Avrupa Birliği deyince ben zannettim ki o zaman o yine düşüncem içerisinde liberal görüşlüdür. Yani komünizme karşıdır. Öyle bir şey yok. Bir kere Avrupa Birliği dine karşı. Bu çok önemli. Yani her tür dine karşı. Yani bunu açık açık söylüyor bu adamlar. Yani bunu e, kapalı söylemiyorlar.
Birliğin baskın fikri bu mu sizde oluşan kanaat yönüyle?
Tabii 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 tabii. Çok net bu yani. E, ve buna ait binlerce, yüzlerce delil var. E, mesela Darwinizmle ilgili görüşleri. Bak mesela Darwinizmle ilgili e, yaratılış, yani Allah yarattı demeyi şu an yasakladılar.
Hı.
Yani bu çok müthiş bir şey. Ve Avrupa Birliği'nden çıt yok. Bu yanlışlıkla olmuş bir şey değil bu. Yani yanlışlıkla ağızlarından kaçmış bir şey de değil. Eğer Avrupa Birliği'nin görüşü bu olmasa bütün Avrupa Birliği üyeleri buna karşı çıkardı.
Evet.
Karar memnuniyetle karşılandı. Demek ki Allah yarattı demek suç olacak. Belki müebbet hapiste cezalandırılacak.
Yani hiç de liberal bir tavır ve tutum içinde değiller.
Tabii tabii değil, değiller, değiller. Yani olay olay pek e, görüldüğü gibi değil.
Sanıldığının aksine diyorsunuz.
Avrupa'da özellikle aile mefhumu da ortadan kaldırılıyor. Din mefhumu ortadan kaldırılıyor. Cinsi sapıklık e, teşvik ediliyor.
Yaygınlaşıyor.
Hocam bu
E, demek ki çok galiz bir bakış açısı ve çok karanlık bir bakış açısı adım adım ilerliyor.
Hı hı.
Buyurun.
bu yaratılış atlasının ilk cildini Fransa'ya göndermenizin altında da bu artık şey cepheyi genişletme niyetim vardı.
Tabii ki yani Fransa e, dinsizliğin kalesidir Avrupa'da. Hatta dünyada kalesidir.
Evet.
Bütün dinsiz felsefelerin çıktığı bir yerdir biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun için e, ilk oraya Atlas'ın gitmesiyle e, kendi mekanlarında müthiş bir şok yaşadılar.
Panik,
Gördüler bu kadar kaliteli,
Tabii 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 tabii.
panik basında yansıdığı şekilde panik.
derli toplu.
Tabii. E, yani söyledikleri sözler dehşet ifade ediyor. Yani böyle sanki bir e, evet evet o tarz.
Bomba atılmış gibi.
E, çok galiz ifadeler. Bunun sebebi şu: gerçekten o kitabı okuduklarında Darwinizmin yıkılmış olduğunu anlamaları. Yani yoksa öyle muğlak bir şey görseler ortada bir şekilde bu kadar şamata yapmazlar.
Evet.
Yapmazlar. Doğru. Kale alınmayacak olsa
Yani tabii tabii tabii. Yani güler geçer, hatta teşvik de ederler. Tabii ki böyle fikirler olsun, anlatılsın derler.
Zayıf olsaydı.
Tabii tabii böyle anlatılsın derler.
Bu biraz önce söylediğiniz şeyle ilgili ilginç bir şey oldu. Ekim ayında ben devamını getiremedim, takip edemedim. Bu iş Avrupa Birliği yetkili kurumlarına aktarılmış.
Tabii tabii
havale edildi.
Ne oldu onun sonucu?
tabii tabii. İşte orada yasaklandı.
Öyle mi?
Tabii yasaklandı. Yani Allah yarattı demek yasak hale getirildi.
Bu Avrupa Birliği'nin resmi kararı.
Tabii tabii resmi karar olarak yani e, yasak karar aldılar.
Ha.
E, şimdi ve bunu bir insanlık suçu olarak görüyorlar. Bu çok önemli. Yani insanlık suçu genellikle biliyorsunuz yani e, müebbet hapisle cezalandırılan
Hı hı. Tabii.
Evet.
bir suç olarak biliniyor. Yani evet, olayı buraya kadar dahi getirebilirler. Yani çünkü bizim diyor yüzlerce yıllık kültürümüzü ortadan kaldıracak bir fikir bu diyor. Okuduklarında da e, gerçekten etkileyici olduğuna kanaat getirmişler. Bu yönde de bakanlık onlara rapor vermiş. Yani normal ortada olan birisi eğer bunu okursa kesin kanaati bu, bu yönde olur demiş. E, karar almalarında da ana etkenlerden biri de bu. Yoksa yaratılışla ilgili çok kitap var.
Doğru.
Çok yazılan.
Yani e, hatta Tevrat, İncil de zaten yaratılışı anlatıyor. Yüz binlerce dağıtılıyor.
Doğru.
Onların öyle bir sorunu yok. Bunun ilmi ve bilimsel olarak ortadan kaldırılması onlar için çok büyük bir sorun. Yani köşeye sıkıştıkları, dehşete düştükleri nokta bu.